Estaizu billah, bismillah. Ma asabeke min hasenetin feminallah. Ve ma asabeke min nefsin femin nefsik. Ve ma asabeke min seyyiyetin femin nefsik. Ayetin tekrar etmiş oldum. Şimdi başımıza gelen iyilikler, güzellikler, arzu ettiğimiz şeyler Allah'tandır. Allah'ın bir lütfudur. Bize bir merhametidir. Ondan sonra dolayısıyla bunu Allah'tan deriz.
Evet.
Ama başımıza gelen musibetleri, olumsuzlukları da ne yapmamız lazım? Kendimizden olduğunu da kendi yapıp ettiklerimizden kaynaklandığını da ne yapalım? Unutmayalım. Hatta başka bir ayet daha okumak istiyorum. Estaizu billah, bismillah. Zaharal fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas galiba. Ayetin devamı öyle. Yeryüzündeki bir takım nedir? Fesat, olumsuz, kargaşa, aklınıza ne geliyorsa, istenmeyen ne tür şeyler varsa hep insanların yapıp ettikleri sebebiyledir diyor. Demek ki musibetleri, başımıza gelen musibetleri şöyle ne yapmamız lazım? Acaba ya benim bu musibete, bu olumsuz duruma karşılaştığım bu akıbetle acaba benim direkt veya dolaylı olarak bir etkim var mı diye kendimizi sorgulayacağız.
Evet.
Bazı insanlar, yani hepimiz vardır, nefis böyle bir şeydir. Hep güzelliğin, hep iyiliğin, hep ondan sonra diyelim ki sevincin, mutluluğun içerisinde ne yapmayabiliriz? Ne yapmayabiliriz? Kötü durumda olan, sıkıntı içerisinde olan, felaket içerisinde olan insanların hallerinden haberdar olmayabiliriz.
Evet.
Eğer o durumda, o mutlu anlarımızda bunu söyler geçersek çokça ne yapmayabiliriz? Dikkate almayabiliriz. Hatta ne diyeyim, o bilinci yakalamamış, çünkü yaşamadık ya, tatmadıkça ne yapamayız o sıkıntıları?
Hı hı.
O halde olan insanların halini anlamayabiliriz. Rabbimiz zaman zaman da bunu ne yapar bize? Tattırır. Hani ne derler? Bir musibet bin nasihattan evladır derler.
Bir nasihattan daha hayırlıdır.
Demek ki musibetler bazen bizim akıllanmamıza, zaman zaman da Rabbimiz bizleri bunlarla sınayıp bakın ha istikameti üzere olun. Bak attığınız adımlara dikkat edin. Tavır ve davranışlarınıza, düşüncelerinize dikkat edin ha diyerek zaman zaman bizi uyarabilir. Bu musibetleri de ne yapmak lazım? İnsan için bir uyarı, bir ders olarak algılayıp hatta içerisinde bulunduğumuz bakın şu pandemi günlerinde salgın hastalık dönemlerini bile bununla ne yapmak lazım?
Evet.
Bundan ders çıkartmayı bilmek lazım.
Bu da bir ikazdır değil mi hocam?
Tabi bu bir ikazdır. Bu bir ikazdır. İkazdan nasipkar olanlara ne mutlu.
Şimdi musibetlerden, başımıza gelen kötülüklerden kendimizde bir sorumluluk aramamız gerekiyor demiştiniz ya hocam. Şimdi her şey aslında dört dörtlük yaptığını düşünen bir insan. Hiç tanımadığı biri tarafından bir Kötülükle karşı karşıya kalıyor. Bu yine bendendir mi demeli? Yani burada bir kader, yani ilahi bir emir yok mu?
Tabii onu da göz ardı etmemek lazım. Yani ben daha çok geneli böyledir diye derken bizim hiç ondan sonra diyelim ki hak etmediğimiz veya bizim bir şekilde ondan sonra diyelim ki müsebbibi olmadığımız veya ona kapı aralamadığımız bir şey bizim başımıza geliyorsa bu da Rabbimizin takdiridir deyip, bu da Rabbimizin bizim için bir ikazı, ikazdan da öte bir imtihanı deyip ne yapmak lazım?
Evet.
Sabretmek, metanet etmek, metanet göstermek, hatta o sorunu içerisindeki sınavımızı başarıyla ne yapmak? Geçmektir esas olan.
Ki bunda da şöyle bir tehlike olabilir herhalde. Her başımıza gelen olayda acaba ben yine ne yaptım ki başıma bu geldi demek de herhalde insanı biraz hocam zorlar gibi geliyor.
Yani gibi, yani bunu da düşünmek lazım. Aslında ben bir önceki şeyde konuyu açarken bazen insan hiç sıkıntıyla karşı karşıya gelmediği zaman da inanın ne olmayabilir?
Evet.
Yani ikaz dediğimiz şeyden de ondan sonra uzak olabilir ki Allah korusun.
Evet.
Yani o tür olumsuzluklar aslında bizi hayata ne yapmaya, daha dikkatli olmaya, daha ihtiyatlı davranmaya da ne yapabilir?
Evet.
Yani ona hazırlayabilir. Hayatı bizi hazırlar. Hani dediğiniz hiç tanımadığımız insandan zarar görüyoruz. Demek ki ihtiyatı elden bırakmamak lazım demek lazım.